Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve sallallahu ala nebiyyihi ve Mustafa Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve mukri'il Kur'an ma'a muhibbih. Allah'a hamd ederiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da salatü selam ederiz. Kur'an-ı Kerim okuyan, okutan, seven, bu hususta çalışma yapanlara da selam olsun diyerek dersimize başlıyoruz. Kıymetli izleyenler ve seyircilerimiz. Bugün sizlere evvela Kadr suresini, sonra da İkra suresini talim etmeye devam edeceğiz. Okumaya başlamadan önce bazı hatırlatma yapalım. Ne yapıyorduk? Ağız hareketlerine dikkat ediyoruz. Sübhaneke duasındaki hümme ceddük bizim için bir kalıptır. Bu tam yerleşirse ötreden üstüne, üstünden ötreye, esreden de ötreye aynıdır. Geçişleri güzelce yapabiliriz. Onun için de ne yapıyorduk? Ağzımız ileri gidiyor. Ötre için esre ve üstün harfi için geri alıyoruz. Örnek hümme, hümme, ceddük ölçüleri bize çok yardımcı olacak. Diğer taraftan ne yapıyoruz? Ağzımızı açıyoruz ama ne kadar? Herkesin kendi parmağı iki diş arasında sığacak kadar bir boşluk bırakıyoruz. Vav harfini okurken de mümkün mertebe ağzı ileri alıyoruz. Sonra ağzımızı geri alırken okuyoruz. Demek ki ağzımız vav harfinde, lammede, ötrede ikisi de aynı şey. Ba harfinde, mim harfinde, fa harfinde, bir de revm ve işmamda hareket eder. Tabi revm ve işmam tecvid dersinde göreceğiz. Orada örneklerini vereceğiz. Şimdi Muhammed Efendi talime başla bakalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bu arada şunu da ilave edelim. Harfler ya ani okunurlar ya da zamanla okunurlar. Ani okundukları için ani harfler denilmiş. Daha önce bu dersi görmüştük ama bazı şeyleri hatırlatacağımızı söylemiştik. Bunlar eced, kadım, beket grubunu oluşturuyorlar. Bunları okurken nefes hapsedilir. Yani kesilir. Tekrar devam eder. Aniden okunurlar. Bunun dışındakiler zamanla okunur. Öyleyse istiazede şimdi okuyorken ne yapıyoruz?
Hemzeyi şiddetli ve açık bir sesle okuyoruz. Ö şeklinde başlıyoruz. Buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Uzatmaları A üzerinde bir işaret koyunca A harfi inceliyor. O sesle okuyacağız. Ma, ba, ta, sa hepsi aynı ayarda. Bunu yapmak için ağzımızın işte parmağın iki diş arasına sığacak kadar bir mesafe olursa düzgün sayı okuma gerçekleşmiş olur. Ağzımızı az açarsak imaleye dönüşür. İmalede Kur'an-ı Kerim'de bir yerde Hafs rivayetine göre Mecreha diye Hud suresinde, bunun dışındakiler buna benzemeyecek. Mesela M olsa mecre gibi ses oluyor. Bunu yok etmek için ağzımızı normal açıyoruz. Bir tane örnek verince diğerleri de kemisli, diğerlerine benzer. Yani A diyen ba, ta, sa, ca diye aynı sesi okur. Evet, devam ediyoruz.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Kafın şiddetini gösterelim. Hem kalkaledir. Harekeli olsa bile kalkale harflerinin kokusu vardır onlarda. Kandı, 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 o yapıyoruz.
قدر.
Evet.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Kandı, o.
قدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Cim harfinin biraz daha cehriliğini, şiddetliğini ve kalkaleliğini gösterelim. Fece, fece, o diye.
فجر.
Evet.
الله أكبر.
Devam edelim. Faruk Hafız.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
Bir tekrar daha alalım oradan. Leyletül.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Kalkaleyi yaparken hareket sesi vermeyeceğiz. Kadi gibi olacak. Kadı, adı. Kalkalenin sesi bu. Ne yapıyoruz? Leyletül kadri hayrun min elfi şehr.
ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Emru, emru,
من كل أمر.
emru. Sesimiz devam ediyor. Şöyle yapmıyoruz. Emru demiyoruz. Min kulli emru, emru,
من كل أمر.
emru.
أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Bir tekrar da da harfinin ıtbaklığını, kalınlığını, bir de kalkaleliğini gösterelim.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
Ne yapıyoruz? Fec, ra'yı da kalın göstereceğiz. Fec, fec'u,
فجر.
fec'u.
فجر.
Evet.
الله أكبر.
Devam edelim Mustafa Hafız.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr.
O harfi, H harfini okurken dikkatli olacağız. H'ya benzetmeyeceğiz, nokta olmayana. Bir de H demeyeceğiz tabi. H demenin hiçbir ilmi tarafı yok. Yani o H şeklinde değil, H de değil. Bunun sesi bu. Hayrun, hayrun min elfi şehr.
Leyletul kadri hayrun min elfi şehr.
Tekrar da H'yı göstererek.
Hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr.
Emru, emru.
Min kulli emr.
Ku, K. Böyle yapamadığımız harfi hemen bir tasın yapacağız. Tekrar devam edeceğiz. Min kulli ku. Min kulli emru. Emru.
Min kulli emr.
Sela.
Selamun hiye hatta madla'il fecr. Allahu Ekber.
Biraz aradan sonra tekrar devam edeceğiz dersimize.